Ocak iki bin yirmi üç emekli maaş zammı netleşiyor. Emekli zammı için geri sayım başlamış durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli zammı ile ilgili yeni bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına emekli maaş zammına refah payı getirileceği sinyali olarak yorumlandı. S S K ve Bağkur emeklileri son olarak Temmuz ayında maaşlarına yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında zam almışlardı. Emekli zammı için gözler altı aylık enflasyon farkına çevrildi. Eylül ayı enflasyon oranlarının da açıklanmasıyla üç aylık fark belli oldu. İşte, iki bin yirmi üç Ocak zammı beklentisi tahmini ile en düşük emekli maaşı hakkında merak edilenler. Yeni yıla kısa bir süre kalmasıyla emekli maaş zammı araştırması sıklaştı. on üç milyondan fazla emekliyi ve yakınlarını ilgilendiren emekli zammına ilişkin gelişmeler merak ediliyor. TÜİK'in Eylül ayı enflasyon oranlarını açıklamasının ardından üç aylık zam oranı da netlik kazandı.